Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir önceki dersimizde Osman radıyallahu anh'ın Allah Resulü aleyhissalatu vesselam tarafından cennetle müjdelenmesinden bahsetmiştik. Ee, o rivayeti aktardığımızda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Osman radıyallahu anh'ı cennetle müjdelerken e, aslında bir illetle beraber e, müjdelediğini söylemiştik. O da şuydu: Allah Resulü Ebu Musa el-Eşari'ye kapıyı açmasını söylediğinde gelen kişiyi başına gelecek olan musibet, belalardan dolayı cennetle müjdele dedi. Ve Ebu Musa da e, Osman radıyallahu anh'ı bu şekilde müjdeleyerekten kapıyı e, açmış oldu. Bir önceki dersimizde kısaca buraya değinmiştik ama bu, bu, bu dersimizde inşallah e, biraz daha üzerinden detaylı bir şekilde geçmeye çalışalım. E, Osman radıyallahu anh öncelikle Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın kızı Rukayye ile evlenmişti. Kızı Rukayye Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Bedir Savaşı'na çıktığı zaman e, rahatsız olduğundan ötürü Osman radıyallahu anh'ı ise Allah Resulü aleyhissalatü vesselam e, eşinin başında bıraktı. Yani kızı Rukayye'nin başında e, durmasını istedi ve sonrasında e, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam savaştayken e, Osman radıyallahu anh'ın eşi vefat etmiş oldu. Daha sonrasında ise yaklaşık e, hicretin dördüncü senesinde e, Osman radıyallahu anh'ın e, oğlu vefat e, etti ve e, cenaze namazını Allah Resulü aleyhissalatü vesselam kıldırdı. Osman radıyallahu anh ise defnetti, toprağa e, gömdü. Daha sonra Allah Resulü aleyhissalatü vesselam kızı Ummu Kulsum ile Osman radıyallahu anh'ı evlendirdi. Ummu Kulsum ise yaklaşık hicretin dokuzuncu senesinde Ummu Kulsum da vefat etmiş oldu. Ve sonrasında Allah Resulü aleyhissalatü vesselam yine aynı şekilde onu defnederken orada hüzünlendi, ağladı. Ve Osman radıyallahu anh aslında iki tane eşini de burada Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın kızı olan iki tane eşini kaybetmiş oldu. Ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bunun akabinde dedi ki, ey Osman dedi, şayet bir tane daha kızım olmuş olsaydı onu yine sana verirdim diye Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bunu söyledi. Ki bunu zaten ileride de e, muhtemelen bu konuya değineceğiz. Bir e, sonraki derslerimizde belki de değineceğiz. Osman radıyallahu anh'ı fitneciler katletmek istediği zaman Osman radıyallahu anh geçmişte aslında onun, onun hakkında Allah Resulü'nün söylemiş olduğu bazı güzel sözleri aktardı. Yani mesela Allah Resulü'nün onu cennetle müjdelemesi olsun. Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın Tebük gününde bundan sonra Osman'a hiçbir şey zarar vermez demesi olsun. Buna benzer bazı faziletlerini aslında anlattı. Yani ben böyle bir insanım, ben aslında kötü bir insan değilim. Bunu aslında anlatmaya çalıştı ve aslında bu güzel yönlerini de orada zikretmiş oldu. Aslında bu da Burada söylenmesi gereken, düşünülmesi gereken şeylerden bir tanesi. Çünkü Allah Resulü bir kızım daha olsa onu da yine seninle evlendirirdim diye Osman radıyallahu anh'a bunu söylüyor. Bu da aslında bize Osman radıyallahu anh'ın Allah Resulü'nün yanında, Allah Azze ve Celle'nin yanında ve biz Müslümlerin yanında olması gereken değeri göstermiş oluyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye, e, Hudeybiye'ye geldiğinde normalde Kabe'yi ziyaret etmek istiyorlardı. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam sahabesinden birini gönderdi ve gönderdiği sahabe oraya gittiği zaman Mekkeli müşriklere biz buraya Kabe'yi ziyaret etmeye, e, işte kurbanlıklarımızı kesmeye geldik dedi. E, dedi. Ancak oradaki müşrikler e, o sahabeyi öldürmek istediler. Lakin bazıları buna engel olunca Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın sahabesi, e, sahabesine de zarar veremeyince insanlar buna engel olduğundan dolayı bu sefer onun bineğine, hayvanına zarar verdiler ve hayvanını öldürdüler. Sahabe gelip Allah Resulüne bu durumu bildirince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer Ömer radıyallahu anh'ı göndermek istedi. Ömer radıyallahu anh'ı göndermek isteyince Ömer radıyallahu anh dedi ki ey Allah'ın Resulü, beni gönderirsen bana zarar vereceklerini düşünüyorum dedi. Eğer uygun görürsen Osman'ın oraya gitmesi daha uygundur. Çünkü onun akrabaları vardır, onu orada muhafaza ederler, zarar vermesinin önünde bir engel olmuş olur. Tabi bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bunu uygun gördü ve Osman radıyallahu anh'ı oraya gitmesi için görevlendirdi. Görevlendirince Osman radıyallahu anh oraya gideceği zaman Allah Resulü ona dedi ki gittiğin zaman o müşriklere de ki e, biz buraya herhangi bir zarar veya herhangi bir sıkıntı vermek için gelmiyoruz. Bizim buraya gelme sebebimiz Kabe'yi ziyaret etmek ve aynı zamanda bizim kurbanlıklarımız da yanımızdadır. Biz o kurbanlıklarımızı da burada keseceğiz. Sadece Kabe'yi ziyaret edeceğiz ve ondan sonra geri döneceğiz. Tabi bunun üzerine Osman radıyallahu anh gidiyor Mekke'ye. Kabe'ye yaklaştığı zaman veya Mekke'ye yaklaştığı zaman onu bazı müşrikler görüyor ve müşrikler ona neden dolayı geldiğini soruyorlar. Osman radıyallahu anh da orada durumu anlatıyor. Yani neden dolayı oraya geldiğini, işte orada aslında Kabe'yi ziyaret etmek istediklerini, kurbanlıklarının yanında olduğunu, hiç kimseye zarar vermek istemediklerini söylediler. Ve onları aynı zamanda İslam'a davet etti ve İslam'ı kabul etmelerini, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah Azze ve Celle'nin aziz kılacağını, yeryüzünde onu temki, aziz kılacağını söyledi Osman radıyallahu anh ve onlar da bunu kabul etmediler. Kabul etmemekle beraber dediler ki hani biz bunu kesinlikle kabul etmeyiz, sizi de buraya almayız dediler. Ondan sonra neyse bunlar Osman radıyallahu anh diğer kişilerle de görüşmek istedi ve bunlar aldılar Osman radıyallahu anh'ı, götürdüler diğer müşriklerin yanına. Yani Mekke'nin biraz daha önde olan, yönetici olan kesiminin yanına götürmüş oldular. Orada aynı teklifi Osman radıyallahu anh onlara da yaptı. Yani onları öncelikle İslam'a davet etti ve sonrasında biz buraya ne amaçla geldik diye bu amaçlarını anlatmış oldu. Onlar da bunu kesinlikle kabul etmeyeceklerini, buna izin vermeyeceklerini söylemekle beraber Osman radıyallahu anh'a dediler ki istiyorsan sen gel tek başına burada işte ziyaret et. <clears throat> E, kurbanlığını kes ama biz e, onların gelmesine müsaade etmeyiz e, dedi. Ve Osman radıyallahu anh ise bunu kabul etmedi. Dedi ki eğer yapacaksak hepimiz hep beraber yapacağız dedi. Ve e, o süreç biraz uzadı. Tabi süreç uzayınca Allah Resulü'nün yanına da şöyle bir haber geldi. Osman'ın şehit edildiğine dair bir haber geldi. Ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam sahabesini bir ağacın altında topladı ve o ağacın altında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerinden beyat aldı. E, Ravi diyor ki o gün Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'a yaklaşık bin dört yüz kişi biat e, ettik diyor biz orada. Ve Allah Resulü herkesten tek tek biat aldı. Ta ki Mekkeli müşriklere saldıracaklar. Ölüm üzerine biat alındı veya işte e, savaştan geri dönülmemesine dair biat alındığına dair farklı rivayetler var. Allah Resulü sahabesinden o gün savaştan geri dönmemek veya ölmek üzerine sahabesinden biat almış e, oldu. Ve sağ elinin içerisine sol elini de koydu. Bunu da Osman, <clears throat> bu da Osman'ın beyatıdır dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Osman radıyallahu anh da orada olmadığı halde sanki orada Allah Resulüne beyat etmiş gibi sayılmış oldu. Ki bu olay üzerine de Allah Azze ve Celle e, Fetih suresindeki ayeti indirdi. O ağacın altında biat edenlerden Allah razı olmuştur. Allah onların gönlündeki e, gönlündeki güzellikleri bilmiştir ve onların üzerine sekinet indirmiştir ve onları yakın bir fetih ile de müjdelemiştir dedi Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle bu ayeti kerimeyi de bu olay üzerine indirmiş oldu. Osman radıyallahu anh halife olunca halifeliği döneminde artık fetihler çoğalıyor. Daha zaten Ömer radıyallahu anh son, son, son dönemlerine doğru zaten fetihler çoğalıyor ve insanlar İslam'a giriyorlar. Osman radıyallahu anh zamanında da insanlar aynı şekilde fevç fevç İslam'a giriyorlar, İslam'ı kabul ediyorlar ee, ve İslam dinini tercih ediyorlar. Bir gün Osman radıyallahu anh belli bir e, grup sahabeyi Ermenistan tarafına, Azerbaycan tarafına gönderiyor. Ve burada işte bir savaşın neticesinde işte orada bazı insanların aslında e, aralarındaki ihtilafı fark ediyor sahabeler. E, Huzeyfe İbnül Yaman orada insanların kendi aralarındaki ihtilafı, işte Irak ve Şam e, ehlinin özellikle e, Kur'an'daki e, kıraat noktasındaki farklılığı fark edince döndüğünde e, Osman radıyallahu anh'a diyor ki işte böyle böyle bir sorunla karşılaştım ve sen buna bir çözüm bul diyor. Ve daha sonrasında ise Osman radıyallahu anh işte Zeyd ibn Sabit başta olmak üzere e, yaklaşık on iki tane sahabeyi veya on iki kişiyi seçiyor. on iki kişiyi seçtikten sonra e, bunlar Kur'an'ı derle, bunlara Kur'an'ı derleme görevi veriyor. Ve bunlar da neticesi, neticesinde işte Hafsa annemizden e, Ebu Bekir zamanında radıyallahu anh toplanan o Kur'an'ı e, onu, ona alıyorlar ve onun üzerine o Kur'an'ı çoğaltıyorlar. Çoğalttıktan sonra ise Osman radıyallahu anh bunu farklı farklı beldelere göndererekten e, farklı farklı beldelere göndererekten e, Kur'an'ın aynı şekilde e, okunmasını bu vesileyle sağlamış oluyor diye söyleyebiliriz.
Dedik ki Osman radıyallahu anh zamanında insanlar fevç fevç İslam'a giriyorlar. Ve haliyle İslam'a girmeleriyle beraber sonrasında oluşacak bazı zararlar da aslında bu birçok insanın birden İslam'a girmesi belki bunun en temel sebeplerinden bir tanesidir. Şöyle ki İslam'a giren kişilerle alakalı bazı insanlar var ki bunların içerisinde bunlar kılıç zoruyla İslam'a girmişler. Yani normalde İslam'ı kabul etmeyecekler belki ama e, cizye vermek zorundalar. Veya işte boyunları vurulacak bu insanların. E, e, haliyle bunu kabul etmeyecekler. Bunu kabul etmemek için biz İslam'a girdik e, diyor. Bir takım insan böyle. Haliyle bunlar ileride fitne çıktığı zaman o fitneciler e, bu fitneyi, fitneleri veya yaymaya çalıştıklarında ne olmuş oluyor? Neye sebebiyet vermiş oluyorlar? Aslında bu kılıç zoruyla İslam'a girmiş olan kişiler kendilerine bir çıkış kapısı bulmuş oluyorlar. Haliyle bu çıkış kapısı da o fitnecilere kulak vermek, evet bu böyledir demek oluyor. Aslında bir nevi onlara e, alkış tutmuş oluyorlar. Bazı insanlar vardı ki bunlar kılıç zoruyla İslam'a girmişlerdi. İslam'a girmişlerdi zahiren ama bunlar kılıç zoruyla İslam'a giren insanlardı. Bazılarında Araplara olan bir kin vardı. Yani ırkçılıktan dolayı, işte kavmiyetçilikten dolayı Arapları sevmiyorlardı. Ve haliyle Osman radıyallahu anh e, Arap olması hasebiyle, halife olması hasebiyle bunu kabul edemiyorlardı. Bazı insanların mesela şeyi buydu. Ee, Osman radıyallahu anh zamanındaki fitnelere kulak vermesinin veya onlara kapılmasının sebeplerinden bir tanesi buydu. Bazı insanların İslam'ı iyi anlamamalarından dolayıydı. Bu da aslında insanların birçoğunun İslam'a girmesiyle e, ilişkili diyebiliriz. Şöyle ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam zamanında insanlara tek tek Allah Resulü davet yapıyor, yapıyor ve insanlar Allah, Allah Azze ve Celle'nin izniyle hidayet buluyorlar. Haliyle bu insanlar yavaş yavaş bir şeyleri öğreniyorlar ve sindire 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 kabul ediyorlar ve bir eğitici onları başından sonuna eğitiyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam döneminden sonra artık yavaş yavaş fetihler çoğalmaya başlayınca haliyle bu sefer e, İslam'ı kabul etmeyen, <coughs> zahiren kabul etmiş gibi görünüyorlar. Zahiren işte o az önce bahsetmiş olduğumuz gibi boyunlarının vurulmasından veya cizye vermekten kurtulmak amaçlı e, ne yapmış oluyorlar? İslam'ı kabul ettiklerini söylüyorlar. Oysa bunlar asıl itibariyle İslam'ı kabul etmiyorlar veya bazıları kabul ediyorlar ama içselleştiremiyorlar. Bazıları da burada şimdi söylediğimiz gibi meseleyi anlayamıyorlar. E, meseleleri tam olaraktan içselleştirip kabul edemiyorlar. Kabul etmiş gibi görünüyorlar ama meseleleri kabul etmiyorlar. Bunlar da aslında belki de o bilinçsizliklerinden, iyi bir eğitimden geçmemelerinden kaynaklı. Toplu olaraktan İslam'a giriyorlar. İşte düşünün, bir yere bir savaş düzenleniyor, bir ülke veya bir şehir fethediliyor.
E, ve bu şehir fethedilirken herkes İslam'a girdiğini söylüyor. E, haliyle bunlar sağlıklı bir şekilde eğitimden geçmediklerinden dolayı, İslami bir bilinç tam olaraktan yerleşmediğinden dolayı ileride bir fitne olduğunda, ki Osman radıyallahu anh zamanında da fitneler e, açığa çıkınca insanlar e, insanları özellikle e, o zamanki münafıklar, fitneciler Osman radıyallahu anh'a karşı ayaklandırmaya çalıştıklarında e, haliyle bunların her biri o zaman bir zarar olaraktan dönmüş e, oluyor. Bir şey de bir grupta veya işte hani o fitnelerin çıkmasına sebebiyet veren bir e, taife de e, taife içinde şunu diyebiliriz o zaman. Yani bunlar tam olaraktan İslam'ı anlayamamış, iyi anlayamamış insanlardır diye söyleyebiliriz. Bir başka grupta mürtet olup e, zorunluluktan dolayı İslam'a girenler. Yani bunlar mürtet oluyorlar, öncesinde mürtetler ve sonra bunların kafasının işte boynunun vurulacağını düşünerekten e, haliyle ne olmuş oluyor? Bunlar İslam'ı kabul etme, etmek, etmek zorunda kalıyorlar. Yani e, bir nevi aslında hani İslam'ı zorla kabul eden insanlar sınıfına da dahil e, edebiliriz e, bunları da. Bunlar farklı farklı gruplar. E, bunları daha da çoğaltabiliriz normalde. Bir tane daha madde var normalde ama bunu da inşallah bir sonraki dersimizde e, anlatırız. O da e, özellikle toplumda o fitnelerin yayılmasının sebebi nedir diye sorduğumuzda, o da işte toplumda özellikle yalan haberin yayılması ve insanların çok çabuk bir şekilde buna kulak kabartması. İnşallah bunun üzerinde biraz daha duracağımız için bir sonraki dersimize de inşallah bunu bırakalım. Burada işte o zaman son olaraktan şunu söylemiş olduk. Fitnecilere insanların rahat bir şekilde kulak vermesinin en temel sebeplerinden bazılarını söylemiş olduk. İşte İslam'ı zorla kabul etmiş olmaları, mürtet olup da sonrasında zorunlu, zorda kalıp İslam'ı tercih etmek zorunda kalanlar, işte Araplara karşı kini olanlar ve İslam'ı iyi bir şekilde anlamamış olanlar. Ve bu insanlar bu sebeplerden ötürü fitne zamanında fitne, fitnecilere daha çabuk kulak verip fitnecilerin söylemiş olduklarına daha çabuk kanmış oldular. Allah nasip ederse bir sonraki dersimizde de Ee, özellikle e, yalan haberleri, yani fitneciler zamanında özellikle fitnelere çok çabuk kapılan insanlar, yalan haberlere hemen kulak kabartan e, insanlardır. Bunun üzerinde biraz daha duracağımız için inşallah bunu da bir sonraki dersimizde anlatmış olalım. Benim inşallah bu dersimizde anlatacaklarım bu kadar. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.